Herkese tekrar merhaba. Az önce bir video yapmıştım, söz vermiştim. Hayatımızdaki pattern İngilizcesi. Döngüler, örüntüler, değişmeyen olaylar, yani sürekli süregelen, devam eden, tekrar eden olaylar. Bunlar nasıl değişebilir? Niye oluyor bunlar? Ve bunları nasıl değiştirmek lazım konusuna değinmek istemiştim. Herkes hayatına bakabilir. Yani belli şeyler değişmiyor olabilir. Mesela hatırladığım, yani örnek vermek istediğim şeyler bana gelen danışanlardan örnek. Mesela sürekli yanlış ilişkiler kurmak, yanlış insanları bulmak, sürekli böyle İngilizce'de bir terim var, magnet gibi, yani böyle bir mıknatıs gibi belli şeyleri çekmek, negatif. Bu iş hayatında olabiliyor, ilişkilerde olabiliyor. Böyle hatta ona diyor ki şanssızlıklar diyor yani falan vesaire. Hani bu şanssızlıklar hep beni buluyor, şey yapıyor vesaire. Yani bunun arkasında yatan aslında yine bizim bir önceki videoda söylediğim ve buraya bağlamaya çalıştığım bizim davranışlarımız, huylarımız, adetlerimiz, asıl sebep o. Yani yine ona bağlı olarak biz bunları değiştirdiğimizde mesela arkadaş çevremiz, kimlerle arkadaşlık yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, bu arkadaşları nereden buluyoruz, nasıl buluyoruz? Mesela bu bir soru işareti. Yatırım, mesela arkadaş diyelim ki finansal olarak bir sıkıntılara giriyor. İşte nedir? Sürekli iflas ediyor. Yeni işe başlıyor, iflaslar ediyor. Bir şeyler başlıyor ama iyi gitmiyor. Baktığınız zaman belki yanlış insanlara güveniyor. Hep böyle bir içinde bir insanlara karşı bir güvenlik var. Belki bir saflık var, temizlik var. Her insanı kendisi gibi zannediyor vesaire ve aynı hataya düşüyor. Dolayısıyla bunun aslında yatan sebeplere baktığımız zaman işte insanın fıtratı, yaşamış olduğu tecrübeler, aile çevresi, etrafı vesaire. İlk videolarda insan fıtratlarından bahsetmiştik. 16 karakterden 16 kişilik testi var, ücretsiz demiştik. İnsanlar girebilir, kendilerini öğrenebilir demiştik. Yine ona bağlı olarak kendinize bir bakın. Yani nelerde hata yapıyorsunuz ve sürekli. İngilizce'deki vicious cycle dediğimiz çıkmaz döngü, kısır döngünüz var. Hepimizin olabilir, herkesin olabilir. Siz bunu fark edin. Bunu periyoduna bakın, aralıklarına bakın. Bu yılda bir mi oluyor, 3 yılda bir mi, 5 yılda bir mi oluyor, 10 yılda bir mi oluyor? Bir bakın. Yani ve enteresan bakabilirseniz geçmişinize, tarihinize enteresan şeylere ulaşabilirsiniz, fark edebilirsiniz yani. Belli aralıklarla işte kaza yapıyor olabilir bir insan. Belli aralıklarla vücuduna bir yerlerine zarar geliyor olabilir. Belli aralıklarla maddi sıkıntılara giriyor olabilir. Belli aralıklarla ilişkileri kötü olabilir. İlişkilerinde bir patern olabilir. Nasıl birisini buluyor, nasıl onunla ilişkisi devam ediyor ve nasıl bitiyor?
Yani iş hayatınıza bakabilirsiniz. Bir işe nasıl başlıyor, nasıl devam ediyor ve nasıl bitiyor. Bunlara baktığınız zaman genelde normal olarak, tabii ki istisnai durumlar olabilir. Bazen bizimle alakalı olmayan sebeplerden dolayı bazı hayatımızda değişiklikler olabilir. Biliyorsunuz değişiklikler bizim psikolojimizi etkiliyordu. Değişikliklerden dolayı bu değişikliklere adapte olup olamama meselesi bizim psikolojimizle alakalıydı. Dolayısıyla siz hayatınızdaki bu değişikliklere bir bakın. Kendinizle alakalı olan kısımlardaki varsa eğer bir pattern İngilizce dediğimiz o örüntü, o desen, o yani değişmeyen kısır döngüyü, cycle, yani o daireyi görmeye çalışın ve onu analiz etmeye çalışın. Ve bunda nasıl değişiklikler yapabileceğinizi düşünmeye çalışın. Birkaç aklıma gelen ilk tavsiyeleri söyleyeyim. Dediğim gibi ileride açılabilecek bir konu bu da. Nedir? Yani mentorship, yani etrafınızda size hakkı, doğruyu, güzeli, hikmetli olanı, erdemli olanı tavsiye edecek insanların olması lazım. Yine POISES'te dördüncü harfimiz neydi? POIS, S, socializing. Sosyal olmamız lazım yani. Bir insanlar sosyal varlıklardır. Yani içinize çok kapalı olursanız ve kimseden yardım, destek almazsanız tek başınıza o işin altından kalkamayabilirsiniz. Bu profesyonel yardım olabilir, arkadaşlarınız, hayırhahlarınız, size doğruyu, hakkı, güzeli, doğruyu söyleyen samimi, içten dostlarınız, hiçbir beklentisi olmayan, sizi sadece yani temiz duygularla, saf duygularla seven, size bağlı olan dostlarınız, gerçek dostlarınız olması lazım. Ve onları dinlemenizi tavsiye ederim. Onlardan feedback alın. Gerçekten samimi, doğru ve gerekirse biraz da acımasız feedbackler almamız gerekiyor. Yani bana her şeyi söyle. Yani ben nasıl düzelebilirim? Sence ben nerede hata yapıyorum? Sence benim kısır döngüm yani sana oradan nasıl gözüküyor? Yani sen onu nasıl görüyorsun? Ve nerede ben bunu kırabilirim? Nerede ben bu döngüyü değiştirebilirim? Bu paterni değiştirebilirim? Yani o döngüyü, örüntü dediğimiz, desen dediğimiz pattern İngilizcesi, onu nasıl değiştireceğiz? Yani bunun feedback'ini biz etrafımızdaki samimi insanlardan feedbackler alarak değiştirebiliriz. Siz de düşünün, öncelikle kendinize bakın, bu patternleri görmeye çalışın ve etrafınızda kimlerden feedback alabileceğinizi düşünün. Bu dediğim gibi profesyonel yardımlar da olabilir. Ve en önemlisi aslında güzel de bir konu değinilebilir ileride. Journaling çok istifadeli bir şeydir. Türkçesi yani günlük tutmak, bir şeyleri yazılı olabilir, bu dijital günlükler olabilir. Kendinize YouTube kanalları açın. Public yapmayın, private yapın. Kendinize öz olsun, ailenize sadece has bir şey olsun.
Ama görün, gidin, geçmişe gidin, bakın ne demişsiniz o tarihte. Yani daha önce ne yapmışsınız? Yazabiliyorsanız yazın. Yazmayı sevmeyenler sesli voicemail'ler, ses recordları yapsınlar bir telefonlarına vesaire ve dinlesinler kendilerini. Journaling mental health'te çok tavsiye edilen, çok faydalı bir şeydir. Kendinizi görmenizi sağlar. Yazmak özellikle, o yazdığınızda kendinizi görürsünüz. Terapilerde çok olur bu. İnsanlar gelir sizinle konuşurken hiçbir şey siz söylemezsiniz. Siz sadece dinliyorsunuzdur. Konuşurken hani o filmlerde olur ya, yani ampulün yanması olayı fark ederler. Ya ben şu anda sana söylerken bunu fark ettim. Çok olur bu. Çok yaygındır. Yazarken de bu olur. O journal'a, o günlüğe. Veya siz onu konuşurken de olur. Bir işte diyelim ki sesli bir şeyler kaydediyorsunuz. Sesinizi kaydediyorsunuz veya videonuzu çekiyorsunuz. Özel bunlar, yani bunları hani public yapmanıza gerek yok. Zaten yapmayın. Özel bunlar, özel hayatınız. Ama journaling, dijital günlük, işte sesli günlük, yazılı günlük, bunlar çok çok tavsiye edilen şeyler. Şimdi aplikasyonlar da var telefonlarda vesaire. Onları da kullanabilirsiniz. Onları da tavsiye ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.